Öyle bir kritik noktaya geldik ki Kıbrıs'ta şu anda bıçak kemiğe dayanmış durumda ve her an her şey olabilir. Biz tabii ki Gazze'ye odaklanırken oradaki akan kanın durması için hem devlet hem millet olarak elimizden ne geliyorsa yaparken her ne kadar orada şu an için bir barış ve başarı sağlanmışsa diğer taraftan da burnumuzun dibinde tapusunun Türkiye ait olduğu bir ada, yani Kıbrıs kırılma noktasına geldi. Malum devlet kendi vatandaşlarını her zamanki uyguladığı taktiği uygulayarak Güney Kıbrıs'tan toprak ve mülk almaya sevk etti. 50 bine yakın konut alınmış. Bunun yanı sıra bazı askeri ekipmanları buraya kaydırdı. En önemlisi de hava savunma sistemleri. Ardından da Rum'la işbirliği yaparak Türkiye'yi nasıl adadan atarız planını devreye soktular. Ve bu patlama noktasına geldi. Şu anda orası bir cephaneliğe dönüşmüş durumda ve her an bir saldırıyla da karşı karşıya kalabiliriz. Tam da durum böyleyken bir de Kıbrıs'ta seçim kapıya dayandı. Zamanlama son derece kötü ama geldi. 19 Ekim itibariyle seçim olacak ve adadaki muhalif parti denilen, aynı Türkiye'nin içindeki muhalefet gibi orada da gizli kimlikli kişiler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı gibi seçme ve seçilme hakkına da sahip. Fakat muhalefet dediğiniz parti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Güney Kıbrıs'a entegre olmasını ve adada bir tane Türk askeri kalmamacasına gönderilmesini istiyor. Ve bunu açık açık yapıyor. Bakın, gizli kapaklı bir ajanda falan değil. Açık açık Türk askerine terk et burayı diyecek konuma gelmiş vaziyetteler. Bakın, bu işin hiç şakası yok. Resmen bir kırılma seçimi olacak. Hatta Sayın Tatar'ın tabiriyle varoluş yok oluş seçimi. Dikkatlice dinleyelim lütfen.
Hakikat Kıbrıs Türk'ünün bu topraklarda varlığı devam edebilmesi için mutlak surette kendi devletine sahip çıkması lazım ve ana vatanın bunun garantörü olarak ve Türk Silahlı Kuvvetleri buranın barışının, huzurunun, güvenliğinin, istikrarının devamı için burada bulunması lazım. Çünkü Gazze'de olanlar bitenlerin küçüğü burada 1960'lı yıllarda oldu. 1974'e kadar Kıbrıs Türkleri 11 sene atıldı, itildi, kakıldı. Bu saatten sonra tekrar federasyon ve tekrar Rumlarla ortaklık ve Türkiye buradan çıkmasını artık tartıştırmak abesle işgaldir. O çoktan bitmiştir, çoktan geçmiştir. Fırsatlar tüketilmiştir. Federasyon görüşmeleri çökmüştür, bitmiştir ve yeni yola girilmiştir. Ve benim ana vatanım ve garanti ülke ve bu bölgenin tartışmasız en büyük, en güçlü ülkesi Türkiye Cumhuriyeti, kurum ve kuruluşlarıyla, Milli Güvenlik Kurulu ile, meclis kararıyla, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarıyla hepsi iki devlet siyaseti esastır dediklerinde artık Kıbrıs Türk halkı bunu dinlemelidir. Kıbrıs Türk halkı bu mesaja bakmalıdır. Kıbrıs Türk halkı o veya bu nedenle rakibe Erdoğan'a oy verip burada tekrar federasyonu hortlatmasının hiçbir anlamı yoktur, hiçbir gerekçesi yoktur. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı seçimi bu bakımdan çok önemlidir. Varoluş seçimidir. Bir taraftan Rumlar da hala da ortaklığı öyle veya böyle ve Türkiye'nin buradan çıkmasına kadar gidecek süreçte o kapıyı açanlarla Bu taraftan da devletine, cumhuriyetine ve kesinlikle ve kesinlikle bir çözüm olduğunda bu çözüm iki devletin işbirliği olacaktır ve Türkiye Cumhuriyeti burada kalacaktır.
Bizi eski takip eden izleyenlerimiz bilir. Stüdyomuzda görevli olan ben, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 6 aylık vatani görevimi icra etmiştim. Kıbrıs'ın her yerini karış karış biliyorum ve burada bizim çok büyük bir askeri gücümüz olduğunu da biliyorum. Hem de göründüğünden fazlası var. Fakat her şeyin demokrasiyle yapıldığını biliyorsunuz. Bunu anlatmaya gerek yok. Birilerinin kanla aldığınız toprağı elinizden sandıkla almaya çalışması çok basit bir olaydır. İşte buna izin verilmemeli. Çünkü bugün Gazze'de duran o malum devlet Kıbrıs üzerinden Türkiye'yi kaşıyacak ve yüksek ihtimalle bizim öngörümüz hem Güney Kıbrıs'ı Türkiye'ye hem de Yunanistan'ı Türkiye'ye saldırtabilmek için elinden ne geliyorsa onu yapacak. Ve böyle bir kargaşada yine her zamanki o içeriye oynama taktiğiyle oynayarak Türkiye'nin içini karıştırıp Kıbrıs'ın tamamını ele geçirmeye çalışacaklar. Çünkü sözde vaat edilmiş toprak diye söyledikleri alanın içinde Kıbrıs da var.
Kıbrıs bu vaat edilmiş toprak içerisinde. Önce güneyden girdiler. Güneyi şu anda bir üs haline getirdiler. Yani Rum tarafını bir üs haline getirdiler.
Rum tarafını.
50 bin konut aldılar. Resmi rakamları söylüyorum. 50 bin konut aldılar. 7 Ekim'den sonra uçaklarını, askeri teçhizatlarını, birçok korumak istedikleri teçhizat ve tabii ki sivil halkı da askeri de güneye getirdiler. Ve güney şu anda patlama noktasında, küçük bir İsrail oldu güney. İsrail açıkladı. Türkiye artık benim için kuzeyde de bir sorundur. Türkiye'nin kuzeyde olması İsrail için bir sorun teşkil etmeye başladı. Arz-ı Mevut için adanın hem kuzeyini hem güneyini istiyor İsrail. Bunun önündeki de tabii ki tek engel Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti onlar için büyük bir engel ve eninde sonunda onlar bir boşluk bulmak için her şeyi yapacaklar.
Aynen duyduğunuz gibi. Bakın tehlike son derece büyük. Bu adamlar sadece Anadolu'ya gözlerini dikmediler. Kıbrıs'ın tamamına da diktiler. Çünkü vaat edilmiş topraklar haritasına göre Kıbrıs da bunun içinde mevcut. Sanki Kıbrıs'ta bir varlıkları varmış gibi Türk askerinin ve Türk varlığının adadan çıkması için açıklamaları yapacak kadar da ileriye gittiler. Bunu yapan o malum devlettir. Peki buna destek veren kimdir? Alenen içerideki muhalefet partisi. Biz buradan o muhalefet partisine Kıbrıs'ta vatani görevini yapmış biri olarak seslenelim. Kıbrıs adasının tamamı bir Türk malıdır. Bütün tarihçilerimiz ile de bu konuyu uzun uzun görüştük. Osmanlı arşivinde adanın bir ucundan diğer ucuna kadar bütün tapuları şahıs ve vakıflar üzerinedir. Yani Türk'ün özbeöz tapulu mülküdür, yurdudur. Ve bu fetih yoluyla alınmıştır. Adada herhangi bir Rum varlığı hiçbir zaman olmamıştır. İngilizlerin gemilerle taşıyarak Rum getirmesi o adanın sahibini de Rum yapmaz. Aynı bugün de o malum devletin mensuplarının 50 bin konut satın alarak Kıbrıs'a gelmesi Kıbrıs'ı o malum devletin yurdu yapmaz. Ellerinde satın aldığım dediler tapular da sahte tapulardır. Nasıl sahte tapulardır?
Asırlarca Türk'ün tapulu malı olmuş bir bölge üzerine bir başkasının tapu verme hakkı zaten yoktur. Çünkü ada savaşarak fetih yoluyla alınmış bir Rum malı değil, taşıma ile gasp edilmiş bir maldır. Ve gasp edilen mal da eninde sonunda sahibine geri dönecektir.
İç ve dış işgal cephesi şu gerçeği hatırından bir an olsun çıkarmasın ki çalınmış mal sahibine mutlaka iade edilmelidir.
Böylelikle buradan o ana muhalefet partisi dahil biz herkesi uyarıyoruz. Bakın, bir sosyal medya bütün Türk milletini ayağa kaldırır. Ola ki o seçimlerde ana muhalefet partisi seçilir ve Türk askerine bir düşmanlık sergilemeye kalkarsa, hatta adadan çıkartmaya kalkarsa veyahut federasyon kuralım da Güney Kıbrıs'a monte olalım, arada Türkleri sıvıştırıp atarız yoluna giderseler, bizler vatansever gazeteciler olarak bütün sosyal medya dahil her mecrada Türk milletini ayağa kaldıracağımıza buradan duyurmuş olalım. Herkes haddini ve yerini bilecek. Bir daha söylüyoruz. Asırlardır Türk'ün tapulu malı olan bir yer üzerinde ne bir Rum ne bir malum devlet mensubu hak iddia edemez. 10 tane tapu olmaz. Bir tane tapu olur. O tapu da Osmanlı tapularıdır. Aynı Kapalı Maraş'ta olduğu gibi. Bunun için sevgili Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkına da orada vatani görevini yapmış bir insan olarak buradan seslenelim. Lütfen çok dikkatli olun. Vereceğiniz oy sizi refaha da götürebilir, ateşe de atabilir. Ve bir daha 1974 süreci yaşanırsa Türkiye'ye düşmanlık yapmış, Yunan'ın dediğini kabul etmişler de o adadan temizlenecektir. Bunu hiç kimse unutmamalıdır.
İç ve dış işgal cephesi şu gerçeği hatırından bir an olsun çıkarmasın ki çalınmış mal sahibine mutlaka iade edilmelidir.